İyileştirici gücü bizim rehberimiz olsun. Hepinizi sevgi, saygı ve umut dolu bir konser akşamına davet ediyoruz.
Biz bakanlık olarak kadına yönelik şiddete sıfır tolerans diyerek yola çıktık. Şiddetin her türüne ve şiddeti her ortamda nefretle kınıyoruz. Şiddetsiz bir hayat diliyoruz. Dolayısıyla her platformda bunu anlatmaya çalışıyoruz. Sanatta, sporda, sokakta, pazarda, çarşıda, kahvede biz her yerde varız. Şiddet Önleme Merkezi Müdürlüğü, Sosyal Hizmet Merkezi Müdürlüğümüz, arkadaşlarımız kapı kapı, kahve kahve, lokanta lokanta, köy köy, muhtar muhtar dolaşıp bunu her platformu anlatıyorlar. Her vatandaşımızın eline bir broşür vermeye çalışıyorlar ve kadına yönelik şiddete sıfır tolerans diyorlar. Böyle yapa yapa bu kadar emeklerin karşılığını alıyoruz. Nasıl mı? Elimizdeki veriler geçmiş yıllara göre bu şiddetin daha çok azaldığını ve toplumun daha çok bilinçlendiğini bize gösteriyor.